Tolga Bey, her şey arzu ettiğiniz gibi oldu. Var mı bir eksiğimiz?
Evet evet yani elinize sağlık arkadaşlar.
Müzisyen arkadaşlarımız da hazır. Siz ne zaman isterseniz.
Tamam sağ olun. Bak ben burada her şeyi düşündüm Oylum. Hepsini düşündüm. Gideceğiz. Uzaklara gideceğiz. Sen ben kimse bizi bulamayacak. Sıfırdan başlayacağız. Yeniden başlayacağız aşkımıza.
Bu Tolga mevzu bitmek zorunda. Oylum.
Paşam, acıktın mı sen? Mamanı mı yiyeceksin paşam? Aç bakayım ağzını. Oo. Ay ne de güzel yiyormuş.
Ay teyze sesi buradan geliyor şapur şupur çok sevdim.
Ay. Evet, evet. Ay, çok acıkmış, çok acıkmış benim oğlum.
Aslanım benim ya.
Ama
Gel ama bak e, çorban soğudu.
Torunum doysun ondan sonra. Değil mi oğlum? A bakalım babaannesinin gülü. Ay nasıl da yermiş bu.
İlaçlarınızı getirdim hocam.
Ya sırası mı şimdi?
Vereyim hocam, gecikeceksiniz. Buyurun hocam suyunuzu. Hocam toklu kapınızı da şuraya koyuyorum.
Tamam.
Sakın unutmayın, bir şeyler yedikten sonra hemen içiverirsiniz.
Tamam, sağ ol.
Afiyet olsun, şifa olsun hocam.
Ya teyze sen kaç tane hap kullanıyorsun?
Ya saymıyorum Nazan, sayarsam bereketi kaçar <laughs> diyorum. Babaanne haplar mı yutuyormuş oğlum? Babaanne hasta mıymış? Sen mamanı ye ki hasta olmuyorsun. Al oğlum oğlum. A bakayım benim torunum.
Çatlayacak çocuk.
Aslanım.
Fazla gelecek ha.
Ya iştahı var, yiyor işte.
Afiyet olsun. Tamam ben yediririm, teşekkürler. Can, ben geldim.
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Yok. Buradayım.
Çok güzel olmuşsun ama.
Teşekkür ederim. Öyle elbise giyeyim istedim. Tamam ben geldim. Ben gel, sen neler yedin öyle? Ay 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 ay. Ay ya. Ne bu ya bu yanaklar? Ne bu, sen çok mu yemek yedin ya? Ne bu yanaklar? Dur. Ay, dur dur. Can dur. Ee, Öznur. Öznur, e, Can'a kıyafet getirir misin? Kustu.
Aa.
Aa, bak dedik sana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bazen yapıyor böyle.
Teyze kaç defa söyledik değil mi? Yani fazla gelecek dedik ya.
Bu bir bebek. Öksürür de kusar da ne var bunda, üstünü değiştiririz. Öznur! Çocuğun kıyafetlerini getir çabuk.
Kıyafetini beğenmediğinde kusmak istiyor benim oğlum, değil mi? Değil mi? Peki. Tamam Can. Tamam. E çok... Çok mu yedi bu mamadan? Çok hala kusuyor.
Yok.
E biraz fazla kusuyor ama. Tamam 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 Can tamam.
Teyze.
O kadar çok yedirmedim ya. Daha duruyor tabakta maması.
Teyze ya.
Tamam tamam Can tamam. Tamam. Can o ne? Kö köpük bu.
Oylum. Ne?
Ne?
Köpük köpük. Köpük. Köpük var. Köpük
Ne
Yapıyor ya?
var ağzında köpük var. Ne bu?
Aa Oylum.
Ne bu? Bu normal mi? Olur mu bu?
Tamam tamam yan çevir, yan çevir çabuk.
Olmaz. Olmaz. Tamam tamam.
Tamam dur sakin ol, sakin ol. Panikleme.
Tamam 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 Can Can.
Niye oldu ki böyle ya?
Ne bu? Niye köpürüyor ağzında? Niye var?
Hocam, siz toklu kapınızı içtiniz mi? Hatırlamıyorum.
Ne?
Ne hapı?
Ne ne hapı?
Tepside yok da.
Ne, ne demek hepsinde hap vardı? Nerede hap nerede?
Tamam, tamam hadi, hadi hastane.
Ne?
Tamam sakin ol, sakin ol bir şey yok.
Can, Can tamam. Can hapı mı içti? Hap mı yuttu? Hap mı yuttu?
Puseti ayarlasanıza puseti.
Ah. Yavaş yavaş dikkat et.
Oylum.
Aç hemen aç.
Yan çevir. Yan çevir, öyle yatırma. Aa! Gel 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 gel. Gel. Öne otur sen hadi.
Çabuk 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 torunum gidiyor çabuk çabuk.
Arkadaşlar siz gidebilirsiniz. Ben teşekkür ederim size.
Şöyle buyurun.
Alo, Oylum Hanım'ın telefonu.
Oylum nerede?
E, Oylum Hanım burada değil, hastaneye gittiler.
Hastaneye mi? Niye?
Bebek hastalandı da onu acile götürdüler. Oylum Hanım da herhalde telefonu telaştan evde unuttu.
Tamam, hangi hastane?
Doktor!
Nerede doktorlar ya?
Can! Can doktor!
Doktor!
Nerede bu doktor? Kalbi atmıyor. Kalbi. Kalk kalk.
İlaç tutma ihtimali var.
Kalbi galiba durdu.
ee,
Ben, ben hissedemiyorum. Annesiyim ben.
Tamam, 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 tamam.
Bir bakın çok küçük. Kalbine bir bakın.
Tamam bir şey olmayacak. Dur.
Kalbine bir bakın.
Gerekeni yapacaklar tamam.
Can.
Acele et, acele et.
Buyurun hocam. Tamam hocam.
Atropini getir.
Kurtaracaklar, bir şey yok. Bir şey yok, ilgileniyorlar.
Bradikardiye girdi hocam. Nabız yirmi.
Can, çok küçük o, bir bakın, bir şey söyleyin. Kalbi atıyor değil mi?
Buyurun hocam.
Oksijen satürasyonu istiyorum. Monitorize edelim. E K G hazır olsun. Hemen.
Bir şey olacak.
Bir şey yok.
Asistoli. Hocam bebeği kaybediyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, tamam, tamam. Hayır, hayır, hayır. Kurtaracaklar.